Pazarlığımız var.
Cüzi bir miktarda fiyat düşeriz ablam. Pazarlık var.
En düşük mal kaç kilo burada şimdi?
80.
80. En büyük?
En büyük 140 abla.
Evet canlarım, kiloyu belirlemiş abi burada. 250 ile 280 arası kiloyu belirlemiş burada abi.
Kilo zaten büyük ihtimalle 300 açıklanacak. Biz şey yaptık onları arabada.
Şöyle. Şimdiden katmış kilogramı. Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Sarıçam Boynuyoğun köyüne geldim. Sizler için küçükbaş kurbanlık fiyatlarını öğreneceğim. Bağcıoğlu çiftliğini çekeceğim. Lütfen kanalıma destek olup abone olup like atın. Siz de yardımcı olun. Ben o kadar emek veriyorum çünkü. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Bağcıoğlu çiftliği. Küçük baş kurbanlıkları çekeceğim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abla, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok şükür abla. İyiyim. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Görüşmeyeli. <laughs> Ben de iyiyim. <laughs> Nasıl gidiyor? Yoğun musun?
Abla gidiyor işte bir şekilde. Şu sıralar yoğunluk başladı daha yeni yeni.
Değil mi?
Daha kurban ağzı başladı işte yeni yeni.
Haydi adak mı kestin?
He abla da kestim bir tane.
Şimdi kaç çeşit cins var?
Abla şu anda 2-3 çeşit var. Daha gelecek devamı.
Evet. Devamı gelecek. Sarıbaş var.
Sarıbaş şurada var.
Evet, karşıda.
Onun büyükleri gelecek, daha gelmedi. Daha erken onun büyüklerinde. Bu aşiret kıcı, yörük karası falan var içinde. Abla bu aşiret kıcı, yörük karası var içinde.
Tamam.
İşte bura Sarıbaş karşıda, onların irileri gelecek, daha gelmedi.
Sarıbaş da karşı tarafta. Tamam.
Daha erken.
Kabala kilo nasıl oluyor?
Hem kabala hem kilo abla, bizim için fark etmiyor. İki türlü de satıyoruz.
Yaşları?
Yaşları abla şunlar daha yeni kuzu. Yaşını yeni doldurdu.
Evet.
Bunlar da 1 yaşında. Geçen senenin toplusu.
Maşallah nasıl kaçıyorlar ya.
Abla el diyemedim. Mallar Tarsus'un üstünden geldi.
Verdin mi bunu?
Yok abla, onlar şey değil. Karışmasın diye boya vurduk onları.
Ha, anladım. Buna ne istiyorsun?
Abla bu
Kabala verirsen.
18-20 arasında bunlar. Kırpıklar. Şu da 18,5-19 falan tutar. 30-35 kilo rahat eti gelir. Canlı da 65 kilo civarında.
Tamam. Şu öndeki
Abla bu 17.
Adam geldi, kilo alacağım dedi. Ne yapacağız?
Abla şu anda kilo belli değil ama yani açıklandığı zaman ne açıklanırsa 5-10 lira aşağısına veriyoruz biz.
Evet.
Hani 300 açıklandıysa biz 280'a falan veriyoruz. İşaretliyoruz. Kilo açıklanıyor. Biz kendimiz ayarlıyoruz. Ona göre diyoruz kilo şu fiyat. Arife günü geliyor, dartıyoruz ne çıkarsa.
Yem mi yaylım mı?
Abla şunlar yaylım. Hepsi yaylımdı. Şunlar daha yeni yeme geçti. Bunlar daha yeme geçmedi.
Anladım. Tiftikler yaylım. Bunlar yeni geçti besiye. Buradan nasıl eve kadar götürüyor mu?
Aynen abla, liste yapıyoruz. Listeye göre Arife gününden bir gün önce Şerefe günü dağıtım şeylerle gönderiyoruz eve. İsterlerse burada kesim de yapıyoruz.
Kesme para alıyor mu?
Kesim ücretli abla.
Değil mi?
Kesim ücretli. Dışarıdan kasap getiriyoruz. Bizlik değil o kesim. Yani mesela piyasada 1000 liraysa kesim, burada 700 lira. Kesim bizlik bir şey değil.
Bu baya biraz büyük. Ne istiyorsun?
Abla 19 falan tutar.
19.000.
40 kilo eti gelir onun.
Şimdi kaç kilo vardır tahminin o?
70.
70 kilo. 19.000. Pazarlık var tabii ki.
Var var abla pazarlık.
Şuna ne?
Pazarlık sadece kiloda olmaz abla. Kiloda da küsuratı sileriz biz.
Maşallah bu da uyuyor herhalde. Bu da büyük.
Abla yediler, rahatladılar. Yani onlar.
<laughs> Şuna ne istiyorsun?
Yatıyorlar. Bunlar iki ye iç yat abla.
Tiftiye.
<clears throat> Abla onlar 15 civarında.
15.
Aynen. 13 ile 15 arası bunlar.
Ha, 13 ile 15 arası.
Kilosuna göre değişiyor. Evet.
Hangisini alırsa alsın.
Evet. Hayvanın boyutuna, kilosuna göre değişir bunlar. İrileri 15-16, ufakları 13-14.
Evet canlarım. Şu tiftikler 13'ten başlıyor 15 arası. Bunun cinsi ne?
Abla bunlar da aşırı karşı. Hani yörük, gıcık koyun bunlar işte.
Gıcık koyun.
İlk tüyü daha hiç kırpılmamış. Normal.
Maşallah. Şu siyaha ne istersin?
Abla o siyah 20 tutar.
20.
O zamana da 45 kilo falan rahat et gelir.
Sarıbaşlara geçelim. Evet, burası da sarıbaş. Burada mı aynı kilo sarıbaş?
Abla bunlar oralardan bir tık ufak.
He?
Bura bir tık ufak sarıbaşlar. 12-13 arası bunlar.
Kurbanlık oluyor mu?
İçine kurbanlık olanı var. 2-3 tanesinin yaşı tutmuyor. Kalanın hep yaşı tam kurbanlık oluyor. Bir tane de 4 boynuzlu var.
Hani o nerede? Şu siyah başlıya ne istiyorsun?
4 boynuzlu.
Şuna.
Şuna mı?
He.
Abla onu satmıyoruz ya.
Niye?
Damızlık.
He, damızlık ayırdın. Siyah.
Hangisi ya?
Şu.
Abla bu da 22 falan tutar.
Cinsi ne?
Kara koyun abla o.
Boynuzlu nereden? Dört boynuzlu.
Aha aynen öyle.
Ha, o tarafta. Sarıbaş.
Sarıbaş 4 tane boynuzu var abla.
Aynen. Aman maşallah. Dört boynuzlu.
Bak abla.
Ne istiyorsun buna?
Abla bunu satmıyoruz.
Anladım.
Bu 4 boynuzlu malın içine uğur olsun diye kattık.
Burada en büyük hangisi?
Ama burada satılacak olanlardan en büyük olanı şu.
Hangisi? Onu çıkarak ya. Kaç istiyorsun ona? Buna ne istiyorsun?
Abla bu 13,5 olur. Bunun da 22-23 kilo rahat eti gelir. Sarıbaş bu boy olmaz.
Kaç yaşında?
Abla bunlar daha bir yaşında.
Bir yaşında.
Erken kuzu bunlar. Güz kuzusu.
Ha, anladım. Dişi deme.
Sarıbaşlar erkek.
Evet, sarıbaşlar erkek.
Diğerleri dişi.
Diğerleri dişi. Az önce çektiğimiz
O bura komple erkek. Dişi yok.
değil mi? Bura hepsi erkekti.
Dişi olan bölüm sadece burada. Diğerlerinin dişi yok.
Anladım. Karşıyı çekek.
Karşıya gidelim abla.
Üçüncü bölüme gidelim. Orada çok var maşallah.
Orada çok var abla orada.
Aynen.
Güzel.
Ora erkek değil mi?
Komple erkek orada abla.
Oran da her yeri erkek. Van beyazı mı o?
Yok abla kangal onlar.
Hepsi kangal mı?
He, hepsi kangal onlar.
Maşallah. Hepsi ayaklandı. Amanın. Bu çok var ya pislik burada. Amanın üstüm battı vallahi.
Ya normal.
Maşallah. Bura büyük ya.
Abla burada en ufak gelen 80 kilo.
Maşallah maşallah.
140 kiloluk gelen hayvan var burada.
Yaşları?
Abla bunların yaşı 1,5 yaşını geçkin, içinde de 2-3 tane 3 yaşında var.
Maşallah. Yem mi yaylım mı?
Yem abla bunlar.
Hepsi.
Bura komple besi abla.
Sen mi büyüttün?
Abla bunlar benim elime geldiğinde şu kadardı.
Küçücüktü.
Küçücük.
<laughs> Maşallah.
Hepsini ben büyüttüm bunları.
Buranın fiyatı ayrı mı?
Hepsinin çocuğun mesela.
Aynı mı?
Abla buranın fiyatı kilo olarak 250 ile 280 arasında burası. Buranın kilosunu biz kendi adımıza belirledik. O fiyatları da veriyoruz.
Evet.
Ayakta da 22'den başlıyor. En ufağı 22, en büyüğü 35 lira.
Buna ne istiyorsun?
Abla o 25 olur. Onun 45 kilo, 40 ile 45 arası eti gelir. Rahat gelir.
Şu küçük, şuna.
Abla 20 olur. Onu 30 30.
En küçük malın hangisi burada?
Şu abla en küçük o.
Bu.
Abla.
Kaç diyorsun buna?
O da gelişmedi biraz. Abla o 20.
20. Pazarlık yapar mıyız?
Pazarlığı var. Pazarlığı var.
Pazarlık da var. 20 olduğu halde pazarlık da var canlarım şöyle.
Abla en büyüğü de şurada bir yerde.
Hangisi en büyüğü?
Aman dur beni süsme ya, süsüyor.
Abla güzel çocuk gibi bunlar. Oyun oynuyor abla, o susmuyor. Aha abla en büyüğü. Şu abla. 140 kilo abla.
Şu.
Şu.
Evet, bu 140 kilo. Şimdi 25 bin mi bu?
35 abla.
Ha, 35 bin. Pazarlığımız var.
Cüzi bir miktarda fiyat düşeriz abla ondan. Pazarlık var.
En düşük mal kaç kilo burada şimdi?
80.
80. En büyük?
En büyük 140 abla.
Evet canlarım, kiloyu belirlemiş abi burada.
Abla 250 ile 280 arası.
Evet. Evet, 250 ile
Çok büyük olanları 250'ye veriyoruz. Böyle normal ideal olanları 250'ye veriyoruz. 280'e veriyoruz.
Evet, 250 ile 280 arası kiloyu belirlemiş burada abi.
Kilo zaten büyük ihtimalle 300 açıklanacak. Biz şey yaptık onları bunları.
Şöyle. Şimdiden katmış kilogramı. Kredi kartı geçiyor mu?
İBAN var abla. Kredi kartı geçmiyor.
İBAN atabiliyorlar.
İBAN'dan atabiliyoruz. Kredi kartı yok.
Şu bana ne kadar et bırakır?
Şu mu?
Evet.
55-60 kilo. Ben dün kestim abla bir tane. Ayağı sakattı.
Evet.
104 kilo canlı da tarttım, et de tarttım. Ne gelecek diye merak ettim. 104 kilo canlı geldi, 62,5 kilo karkas eti geldi.
Aynen. Maşallah.
%60 randıman.
Maşallah. Ama beli dolu ha.
Abla diyorum ya, bunlar elime geldi de kuzuydu da 5 aylık kuzuydu.
Bakayım. Dur gitme de bakak dur. Evet, eli dolu ya. Beli dolu.
5 aylık kuzuydu bunlar hep elime geldi benim.
Maşallah.
Bir tane de tosun var başka. Tosun daha gelmedi.
Maşallah. Tosun daha çekmeyiz ya.
Evet. Bir tane var zaten ya. Onu da sattık zaten. 210 liraya sattık.
Maşallah bu da büyük.
Abla bunlar hep böyle 120, 130 o aralarda.
Maşallah. Buna kaç istiyorsun?
Şu mu?
Yok şu.
Şu mu?
Ha aynen.
30 olur abla. Ay, pazarlık payı da var.
30 bin.
30 deyince 30'da kalmıyor. Pazarlığında yaparız bunu. Şöyle bak. 120 kilo rahat.
Maşallah. Evet, kilo fiyatı buranın açıklanmış. İlhan abinin kendi katmış kilogram fiyatını. Şöyle 250 ile 280 arası verecekmiş burayı. Gelirseniz yine yardımcı olacaklardır. Eli boş göndermez İlhan abi.
Abla senden gelene özel indirimlerimiz var.
Evet, benden geldiğinizi söylerseniz özel indirim alırsınız. Eminim ondan.
Senden geldiğini söyledikleri zaman abla normalinden fazla indirim yaparız. Sıkıntı yok onda.
Biliyorum ya. Eyvallah. Yeri tarif eder misin?
Abla yer Sarıçam'da Boyniyon'un girişinde hemen. Sofulu'da Boyniyon'un girişinde Akkuyu Toki'ye varmadan.
Evet, İlhan Bağcı derseniz herkes bilir zaten.
İlhan Bağcı derseniz zaten herkes söyler. İstiyorsanız numara da verebiliriz.
Tabii ki bırak numarayı.
532 540 72 03 İlhan Bağcı. Koyuncu İlhan dediğiniz zaman herkes bilir. Eğer olur da bulamazsanız konuma Malcı İlhan yazdığınız zaman direkt getirir sizi buraya.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın abla.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olasın abla. Hepimiz inşallah.
Allah emeğinizi boşa çıkarmaz inşallah.
Amin abla. Kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atın, destek olun. Takipte kalın. Bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.